Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın oralara demir fabrikası ve kömür fabrikası yaptık arkadaşlar. Yani bayağı güzel oldu. Şöyle göstereyim. Durun şöyle geçeyim. Sokakta çok dar. Neyse. Arkadaşlar işte orada kömür fabrikası ve üstünde demir fabrikası. Yani şunu ayarlayayım da. Evet. Girelim göstereyim. Hem de sürekli atmıyordu fabrikamız. Onu da ayarladık. Sadece bir şaltere dokunuyorsunuz. Tamam. Bu kadar arkadaşlar. Sandıklı da yapacağım. O da gelecek. Yani böyle arkadaşlar. Yani yaptık. Kılıcımı alayım. Şunu da bir gündüze yapalım. Çıkalım. Hop. İşte burada böyle yani çalıştırmaya gerek yok. Hepsi aynı. Şimdi hızlı bir şekilde geçmek için çabalıyorum arkadaşlar. Hop. İşte burada aynı. Önemli olan şu fabrikaları göstereceğim. Kömür ve demir. İşte arkadaşlar burada böyle arkadaşlar. Yani şuradan göstereyim size. Şehir bura bayağı bir yüksekte yani göstereyim. Aşırı yüksekteyiz şu an. Düşsek ölürüz yani. Neyse. Burada aynı. Burayı açmak istiyorum. Size göstermek istiyorum. Yani burada böyle arkadaşlar. Sıra demir fabrikasına geçelim hızlı bir şekilde. Arkadaşlar ileriki dönemlerde mesela bir başka fabrikalarda yaptırabilirim. Yani daha da çok. İşte burada böyle üretiyor. Evet, hızlı bir şekilde aşağı inelim. Hatta arkadaşlar bu sefer size hep fabrikaları gezdireceğim. Bu ne? Arkadaşlar bu video az kısa olacak ama olsun. Daha merak etmeyin, video çekeceğim. Arkadaşlar size sırayla fabrikalarımı açacağım.
Yani üretiyoruz, alıyoruz yani. Burada böyle arkadaşlar. Zümrüt fabrikasını da açacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın. Sizden ufacık bir şey istiyorum arkadaşlar. Kanala abone olun, like atın. Çok bir şey değil ama tamam çok bir şey istiyor olabilirim. Neyse. Ama kanala abone olun, like atın. Bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Ücretsiz abone olup like atabilirsiniz. Ücretli değildir arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir. Neyse. Ya arkadaşlar kanala abone olup like atmak çok zor bir şey değil. İzliyorsunuz ama kanala abone olmuyorsunuz. Lütfen kanala abone olun. Sizin için video çekiyorum. Lütfen arkadaşlar. Burayı göstermiştim. Neyse. Ya zor bir şey olsa ben size söylemem zaten. Çok kolay bir şey. Kanala abone olup like atacaksınız. Neyse burayı bir kez daha açayım size. Yani arkadaşlar bu tarz videolar bizi çok yoruyor yani. Of. Yani kanala abone olup like atın. Ne olur arkadaşlar. Bu tarz videolar çok bayağı yoruyor bizi arkadaşlar. Yani çok emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığını da almak bize düşer değil mi arkadaşlar? Neyse gidelim. Arkadaşlar şimdi ne yapsam. Hadi arkadaşlar sizle bir anlaşma yapalım. Ne yapalım mesela? 5000 like gelirse tam şu gördüğünüz yere ne yapalım mesela? 5000 değil arkadaşlar. Sözüm söz, yemin ederim ki eğer 20.000 like atın şuraya otel yaptıracağım arkadaşlar. Söz veriyorum. Bu sefer yemin ediyorum arkadaşlar. Geçen aksilik çıktı yaptırmadım ama bu sefer yaptıracağım. Gerçekten yaptıracağım. Arkadaşlar aksilik çıkmazsa gerçekten yaptıracağım. Bu sefer çıkmayacak da. Öyle biliyorum, inanıyorum. Neyse. Evet. Evet.
Ya arkadaşlar siz bana hak verin ya, bu şehri kurmak, özellikle şu cami, fabrika, polis merkezi, dev gibi bu polis merkezimiz var, binalarımız, şeylerimiz, marketlerimiz yoruyor yani. Arkadaşlar yani kanala abone olup like atın ya. Gerçekten. Hadi siz de tekrar bir anlaşma yapalım. Oteli belki yapamayız ama eğer 20.000 like gelirse bu şehrin etrafına korumalar için şöyle büyük bir duvar ördüreceğim. Sözüm söz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu videomuzu burada sonlandıralım mı? Biraz daha gezelim. Az daha videomuz uzun olsun da eğlenceli olsun yani. Neyse. Arkadaşlar bayağı yoruyor bu çekimler bizi ya. Gerçekten kanala abone olup like atın artık. Gerçekten o duvarı korumalar için öyle bir <clears throat> şehrimin etrafını çevireceğim. Söz arkadaşlar. Ama 20.000 like gelecek arkadaşlar. Bakın geçen 15.000 like istedim, onu atmamışsınız. Ne olur atın arkadaşlar. 20.000 like atın. Yani kanala abone olun, like atın. Çok basit bir şey arkadaşlar. Yani çok basit bir şey. Zor bir şey değil arkadaşlar. Sadece kanala abone olup like atacaksınız. O kadar. Başka bir şey istemiyorum yani. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzu burada sonlandıralım. Gelecek bölümlerde şehrimin etrafında duvar oluşmuş olacak. Yani kendi gözlerinizle görürsünüz. Arkadaşlar öyle şehrimin etrafına duvar öreceğim. Ama 20.000 like gelsin. Kanala abone olun arkadaşlar. Like atın. Bildirimleri açın arkadaşlar. Tamamen hepsi ücretsizdir arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu videomuzu burada sonlandıralım. Kanala abone olup like atın arkadaşlar. Ve görüşürüz. Bay bay.